Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok ama çok önemli bir konuya dalıyoruz. Farkında bile olmadan dış dünyaya, yani koşullara, olaylara, insanlara teslim ettiğimiz o muazzam gücü nasıl geri alacağımızı konuşacağız. Evet, özellikle geri almak diyorum çünkü o güç zaten hep sizindi ve ait olduğu yere, yani tam da size geri dönebilir. Hadi başlayalım. Bazen hayat sanki bizim dışımızda bir yerlerde yazılan bir senaryo gibi hissettirir, değil mi? Olaylar olur biter ve biz de sanki sadece bu olaylara tepki veren birer oyuncu gibiyizdir. İşte bu kontrolsüzlük hissi, bu hayat bana oluyor duygusu size tanıdık geliyorsa emin olun yalnız değilsiniz. İşte bu gördüklerimiz o güçsüzlük hissinin günlük hayattaki yansımaları, beklenen bir terfinin gelmemesi, partnerle yaşanan bir anlaşmazlık, bir türlü düzelmeyen finansal durum, bunların hepsi bizi koşulların bir kurbanı gibi hissettiren, sanki hayat bize karşı bir oyun oynuyormuş gibi düşündüren dışsal olaylar. Peki ama bu durum normal mi? Yani bu güçsüzlük hissi bizim doğal halimiz mi? Kesinlikle hayır. Bu durum aslında hepimizin yaptığı çok temel bir hatanın bir sonucu. Gelin şimdi o gücü neden ve nasıl dış dünyaya devrettiğimizi bir anlayalım. İşte şimdi belki de bu analizin en vurucu, en can alıcı noktasına geldik. Fiziksel gerçeklik diye adlandırdığımız şeyin kendi başına hiçbir ama hiçbir gücü yoktur. Sıfır. Çünkü o gerçekliğin ta kendisi değil, sadece bir yansıma, bir illüzyon. Bir düşünün, bir illüzyonun gücü olabilir mi? Olamaz, ta ki siz ona inanana, ona odaklanana, yani ona gücü verene kadar. Peki bu güç dediğimiz şey ne aslında? Bu bağlamda güç inanın çok basit bir anlama geliyor. Sizin odağınız ve enerjiniz nereye yöneliyorsa gücünüz de oradadır. Bütün mesele bu. Temel bir prensip var, derler ki enerji, ilgi nereye akarsa orayı büyütür. Ve biz de odağımızı ve enerjimizi sürekli dışarıdaki sorunlara, yani o illüzyona yönelttiğimizde ne yapıyoruz? Farkında olmadan onu besliyor, onu büyütüyor ve güçlendiriyoruz. İllüzyon büyüdükçe ne oluyor? Biz onun karşısında kendimizi daha küçük, daha çaresiz hissediyoruz. Şimdi gerçeklikle olan ilişkimizi temelden sarsacak, adeta ezber bozan bir kavrama geçiyoruz. Bu bölümün başlığı aslında her şeyi tek başına özetliyor. Fiziksel gerçeklik sizden ayrı, size karşı çalışan aktif bir güç değil. O sadece bir ayna. Peki bu ayna neyi yansıtıyor? Sizi, sizin iç dünyanızı, kendinizle ilgili en derin inançlarınızı, korkularınızı, beklentilerinizi. Kısacası dışarıda gördüğünüz ne varsa içeride olanın birebir yansımasıdır. İşte bu slide zihniyetteki o devrimsel değişimi o kadar net gösteriyor ki artık hayatın pasif bir alıcısı değiliz, hayatın aktif bir yansıtıcısıyız. Olaylar size olmuyor, olaylar sizden kaynaklanıyor, sizden yansıyor.
Bu ayna metaforu o kadar güçlü ki. Bir anlarını düşünün, sabah aynaya baktınız ve saçınızı beğenmediniz. Aynadaki yansımayı taramaya çalışmak ne kadar anlamsız değil mi? İşte aynen onun gibi. Dışarıdaki yansımayı yani hayatınızdaki koşulları değiştirmeye çalışmak da bir o kadar mantıksız ve etkisiz. Değişim içeride başlamak zorunda. Tamam, teoriyi anladık. Gerçeklik bizim aynamız, harika. Peki bu gücü geri almak için pratikte adım adım ne yapmamız gerekiyor? Hadi şimdi bu yöntemin adımlarına bakalım. İşte süreç bu 5 basit adımdan oluşuyor. Birincisi ve en temeli sorumluluk almak. Yani dışarıyı suçlamayı bırakıp gördüğüm her şey benden kaynaklanıyor demek. İkincisi adeta bir dedektif gibi içeriye bakmak. Bu olay içimdeki hangi inancı bana göstermeye çalışıyor diye sormak. Üçüncüsü cesaret isteyen bir adım, otantik olmak. Yani artık size hizmet etmeyen o eski sınırlayıcı inançları bilinçli olarak bırakmak. Dördüncüsü bu yeni farkındalığı eyleme dökmek. Otantik benliğinizle uyumlu yeni kararlar, yeni seçimler yapmak. Ve son olarak beşinci adım hizalanmak. Yani bütün odağınızı olmak istediğiniz o yeni versiyonunuza çevirmek. Şimdi geldik bu sürecin en kritik, en çok çaba gerektiren ama en büyük dönüşümü sağlayan adımına. Tüm kaynaklarımızı yani odağımızı ve enerjimizi dış dünyadan tamamen çekip %100 iç dünyamıza yönlendirmek. Bu çok net ve radikal bir talimat. Dışarıdaki koşullarla savaşmayı, onları düzeltmeye çalışmayı tamamen ama tamamen bırakın. Daha çok mesai yapmak, birini memnun etmek için uğraşmak, birinin fikrini değiştirmeye çalışmak, bu eski dışa dönük yöntemlerin hepsi artık geride kalıyor. Bu tablo aradaki farkı mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor, değil mi? Dışarıda boşuna kürek çekmek yerine aynadaki yansımayı gerçekten değiştirecek olan o güçlü içsel çalışmaya yöneliyoruz. Çünkü asıl sorun terfinin gelmemesi değil, bizim içimizdeki yetersizlik inancı. Asıl sorun partnerin ilgisizliği değil, kendi değerimizi dışarıda bir yerlerde aramamız. Aynen öyle. Dış dünyayı adeta telefonda beklemeye alıyoruz. Ona diyoruz ki sen orada bir saniye dur, benim içeride halletmem gereken çok daha önemli bir işim var. İşte bu süreçte dışarıda ne olup bittiği önemini yitirir çünkü tüm yatırımımız ve enerjimiz artık ait olduğu yere yani içeriye, size yönelmiştir. Peki, tüm bu çalışmayı yapıp odağınızı tamamen içeriye çevirdiğinizde, gücünüzü başarılı bir şekilde geri aldığınızda ne olur? İşte o zaman yaşanan o derin dönüşüm gerçekten inanılmaz. Bu cümle o kadar güçlü ki, dışarıdaki olayların ister iyi olsun ister kötü artık sizin içsel durumunuzu belirleme gücü kalmaz. Terfinin gelmemesi sizi başarısız, birinin mesaj atmaması sizi değersiz yapamaz. Neden? Çünkü siz kim olduğunuzu bilmek için dışarıdaki aynaya bakma ihtiyacı duymazsınız artık.
İşte o yeni, güçlenmiş varlık hali tam olarak budur. Artık sebepsizsiniz, sonuç değil. Dışarıdan onay, sevgi ya da takdir beklemezsiniz. Çünkü ihtiyacınız olan her şeyi zaten kendinize siz verirsiniz. İstenmeyen olaylar artık birer felaket değil. Sadece iç dünyanız hakkında size bilgi getiren birer postacıdır, o kadar.
Tüm bu anlattıklarımızı özetleyen basit ama bir o kadar da derin bir cümle. Gücü dışarıda bir yerlerde aramak yerine odağımızı kendimize çevirdiğimizde gücün zaten hep bizde olduğunu anlarız. Bu adeta cebinize koyup yanınızda taşımanız gereken bir mantra gibi.
Bu analizi sizi düşünmeye ve hemen şimdi harekete geçmeye davet eden bu güçlü soruyla bitiriyorum. Unutmayın, yansımayı değiştirmek için aynayla kavga etmeyi bırakıp kendinizle ilgilenmelisiniz. Değişim tam da şimdi sizinle başlıyor.